Evet, tatlımı sonlandırdım. Üzerine krem şanti sıkacaktım ama sevmediklerini öğrendim gelen arkadaşlarımın. O yüzden toz antep fıstığı ve hindistan ceviziyle tatlımı servis edeceğim. Deneyip yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Öncelikle şerbetimi hazırlayacağım. 2 su bardağı toz şekeri, önceden hazırladığım 3 su bardağı suyumu döküyorum. Evet. Suyumu ocağa alacağım. Şeker eriyene kadar karıştıracağım. Ardından birkaç dakika kaynatıp ocaktan alacağım. Evet, şerbeti ocağa aldım. Yavaş yavaş karıştırarak şekerin erimesini sağlayacağım. Şekerim eridikten sonra karıştırmayı bırakıp birkaç dakika kaynayıp şerbet kıvamını alınca ocaktan alacağım. Gördüğünüz gibi şerbetim bayağı eridi. Şekerim. Artık aralıklarla karıştırıyorum. Ve şimdi tamamen bıraktım. Birkaç dakika kaynatıp kıvam aldıktan sonra şerbetin altını kapatıp soğutmayı bırakacağım. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı. Bir süre bu şekilde kaynamasını sağladıktan sonra tam şerbet kıvamını alınca kapatacağım. Şerbetimi kapatıyorum. Hazır. Şimdi gelin tatlımızı hazırlayalım. Haşhaşlı irmik tatlımız için kullanacağımız malzemeler: 3 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker koyacağım. Bu ikisini güzelce köpürteceğim. Ardından irmik, sıvı yağ, süt ve haşhaşı koyacağım. Bir yine karıştıracağım. Özdeşleştikten sonra 2 su bardağı unumu, kabartma tozu ve vanilyamı ekleyip fırına göndereceğim. Şimdi başlayalım. Toz şekerimi yumurtaya dökelim ve çırpmaya başlayalım. Bismillah.
Başladı. Evet. Şu kıvamım hoşuma gitti benim. Şimdi diğer malzemeleri ekleyebilirim. Evet, irmiğimi alıyorum. Sıvı yağım. Mavi haşhaşım. Bir bardak sütümü de ilave ettim. Bunları bir karıştırıp özdeşleştirelim. Sonra diğer malzememi ekleyeceğim. Evet, şimdi de unumu ekliyorum. 2 su bardağı un. Benim bu tarifim için yeterli. Vanilyamı var ve kabartma tozumu da ekledikten sonra çok kısa bir süre çırpıp yağlanmış borcama döküp fırına götüreceğim. Evet, karışımım hazır. Şimdi yağladığım borcama alacağım ve önceden ısıttığım fırında pişmeye bırakacağım. Evet. Şöyle iyice sıyıralım kabımızı. Biraz koyu kıvamlı olduğu için spatula ile karıştırma kabınızı güzelce sıyırabilirsiniz.
Kapatayım.
İyice düzleştirelim tepsimizi.
Evet, fırına gitmek için hazır. Evet, tatlımızı fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra kürdanla farklı yerlere delikler delip ardından soğuttuğum şerbeti üzerine eşit miktarda gezdireceğim. Şu an fırından çıkarttım. İlk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Birazdan delerken yeniden videoyla sizin görmenizi sağlayacağım. Evet, şimdi kürdanla farklı yerlerden geliyorum. Sonra şerbetimi dökeceğim. Tatlımı iyice soğumaya ve şerbetini çekmeye bırakacağım. Evet. İlk soğuç şöyle eşit miktarda dağıtıyorum.
Tekerlek su gibi diziyor. Orada parmaklar gözüküyor.
O kadardan bir şey olmaz.
Bir tek parmağın gözüküyor.
Evet. Ekip arkadaşım Sare'ye de teşekkürler bu arada. Evet. Tatlım şerbetini tamamen çekti. Şimdi iyice soğuması için buzdolabına koyacağım. Ben her yerine krem şanti sürmeyeceğim. Bununla dekor edeceğim. Siz isterseniz bir paket krem şanti hazırlayıp üzerine tamamen yayıp ben Antep fıstığıyla veya fındık, cevizle süsleyip ikram edebilirsiniz. Son halini tabağımı hazırlayınca sunum halinde göstereceğim.